Dostlar hepinize merhaba, ben Poyraz Sümertaş. Bugün konumuz Instagram taklitten kapanan hesaplar nasıl açılır, nasıl edilir, aynı zamanda ihlalden, yapaydan gibi gibi sebeplerle kapatılan Instagram hesapları hakkında konuşacağız. Bu hesapları nasıl hızlı bir şekilde açarız, nasıl insanlara, sosyal medya uzmanlarına nasıl güvenebiliriz, nasıl uçuk fiyatlardan kaçarız, bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz fazla konuyu uzatmadan direkt konuya girelim. Şimdi gelelim Instagram hesabımı ben nasıl açtım. Arkadaşlar şimdi bir arkadaşımla tanıştım. Bu arkadaş Sosyal Alfa TR'nin sahibi kendisi. Aynı zamanda dediğim gibi kendisi sosyal medya uzmanı ve bu tür işlemlerde gayet başarılı bir insan ve fiyatları uçuk değil. Ve cidden yardımcı oluyor ve yaptığı işlemlerin hepsinde garantisini veriyor ve birçok referansı var arkadaşlar. Şu an Instagram adresini falan şuralara falan koyarım. Sosyal Alfa TR diye yanlış hatırlamıyorsam zaten etiketlerim buraya. Siz oradan girip işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Arkadaşlar işlemleri çok hızlı, aşırı hızlı. Arkadaşlar sohbet ettik. Yani işlemlerimizden bahsettik. Tamam dedi, 24 saat içerisinde açılır dedi. Kapattı telefonu, yaklaşık 15 dakika sürmedi telefonu kapatması. 15 dakika sonra dedi ki hesabını tekrardan kontrol eder misin? Hesabımı kontrol ettim diye hesabım açılmıştı. Konuyu gerçekten fazla uzatmak istemiyorum çünkü bu sorun başıma gelirken gerçekten vaktim yoktu. Çünkü bir işletme hesabım vardı. E-ticaretle uğraşıyordum. Bu hesabım kapatıldığı için işlemlerim falan nasıl desem size, gerek ödemelerimde gecikme oldu, siparişlerimde gecikme oldu, sipariş falan alamadım ve ciddi anlamda maddi bir zarara uğradım. Şimdi sizin de bu sıkıntıda olduğunuzu varsayıyorum. O yüzden videoyu çok kısa tuttum. Arkadaşlar dediğim gibi sorun tamamen ortadan kalkıyor. Herhangi bir şüpheniz falan olmasın. Buna ben kendim kefilim. Aynı zamanda dediğim gibi arkadaşın Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Kendisiyle iletişime geçerseniz, takıldığınız bir yer olursa bana yorumlarda Instagram adresinizi bırakırsanız ben sizlere oradan ulaşırım. Net bir şekilde size bilgileri aktarırım. Video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.